Yalçın Bey durun, durun lütfen.
Ne oldu Cem?
Ali Rıza amcayı gördüm. Ali Rıza amca.
Cem, nereden çıktın sen?
Geçiyorduk, son anda gördüm sizi.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, lütfen rahatsız olmayın.
Tanıştırayım, babam. Babacım Ali Rıza amca.
Memnun oldum.
Ben de.
Cem sizden çok bahsetti. Ben de tanışmayı arzu ediyordum. Kısmette böyle karşılaşmak varmış. Gerçekten çok mutlu oldum.
Bilmukabele efendim.
Önce benzettim sandım, sonra bir baktım siz.
Arabayı bir durduruşu vardı. Görmeliydiniz. Sizi çok seviyor.
Biz de onu seviyoruz. Çok efendi, pırıl pırıl maşallah. Çok iyi yetiştirmişsiniz, tebrik ederim.
Vazifemizi yapmaya çalıştık. Ne tarafa gidiyorsunuz?
Belediyeye gidiyorum.
Buyurun bırakalım sizi.
Yok, teşekkür ederim. Benim için yolunuzu değiştirmeyin. Çok uzak değil zaten.
Acelemiz yok, bırakırız sizi.
Belediyede ne yapacaksınız?
Bizim evin bahçesinin istimlak edilmesi söz konusuymuş da.
Aa, evet, Necla söylemişti.
Haberimiz yoktu. Tesadüfen öğrendik. Bir araştırayım dedim. Nedir ne değildir.
Bunun için oraya kadar gitmenize gerek yok. Ben baktırayım isterseniz.
Ah, zahmet etmeyin, hallederim ben.
Ne zahmeti canım? Bizim o işlerle ilgilenen elemanlarımız var. Söyleriz birine, hemen bulur çıkarır.
Ben bilmem ki nasıl olur.
Sizi şirkete davet edeyim ben. Bir çayımı kahvemi içersiniz. Biz sohbet ederken arkadaşlar baksın.
İşin zamanı olmuyor.
Ne demek Ali Rıza Bey, çok memnun olurum.
Evet, siz de oralarda yorulmazsınız. Hadi binin Ali Rıza amca, hadi.
Hay Allah. Ha, peki öyleyse.
Buyurun. Ben hiç devlet hizmetinde bulunmadım. Ama sizin gibi çok gezdim Anadolu'yu. Büyük bir firmanın verdiği bursla okumuştum. Mezun olduktan sonra firmanın nerede fabrikası, bürosu varsa orada çalıştım. Cem'in ilkokula başladığı sene döndük İstanbul'a.
Biz de Necla Üniversiteyi kazanınca. En küçük de ilkokula burada başladı.
Sizin işiniz daha zormuş. 5 çocukla devlet hizmetinde oradan oraya.
Bir arada olduktan sonra nerede olduğunun hiç önemi yok. Önemli olan şartlar ne olursa olsun aile birliğini korumak. Gerisi kolay.
Haklısınız. Ben de çocuklarıma hep bunu söylüyorum. Hayatta en önemli şey ailedir.
Sevgiyle, saygıyla birbirine kenetlenmektir. Para kaybedilir, yine kazanılır. Ama saygı kaybedilirse bir daha yerine gelmez.
Çok doğru beyefendi. Ben de hep derim ki önce kendini sayacaksın. Kendine dürüst olacaksın ki başkalarına da öyle davranabilesin. Aile içinde, iş yerinde, toplum hayatında, her yerde, her zaman huzurun, mutluluğun tek formülü bu. Yani bence böyle.
Duyuyorsun değil mi?
Hep söylediğin şeyler baba. Affedersiniz. Alo, bir dakika.
Nasihat duydu mu böyle kaçıyorlar işte.
Genç onlar.
Alo.
Müsait değilsen sonra arayayım.
Yok yok, müsaitim. Ben de seni arayacaktım. Acayip bir haberim var şimdi sana. Çok şaşıracaksın.
Ne oldu?
Hayatta tahmin edemeyeceğim bir şey.
Zayıf aldın.
Ali Rıza amca burada.
Orası neresi Cem? Neredesin sen?
Babamın şirketindeyim. Baban da burada.
Atıyorsun.
Şu anda derin bir sohbete dalmış durumdalar.
Ama nasıl? Niye geldi oraya? E şunu doğrusu anlatsana.
Babamla fabrikaya gittim ya bu sabah. Dönüşte yolda babana rastladık.
Ee?
Sizin ev işi için belediyeye gidiyormuş.
Arsanız proje kapsamı içinde yer alıyor. Daha istimlak şerhi konulmamış. Ama proje biter bitmez uygulamaya geçilecekmiş.
Anlıyorum.
Ne projesiymiş bu böyle?
Karayollarına ait bir çalışma efendim.
Evi kapsamıyor ama değil mi? Malum tarihi eser.
Arsanın büyük bir kısmını içine alıyor. Daha proje aşamasında olduğu için resmi belge alamıyoruz. Ama neredeyse kesinleşmiş durumda olduğu için bilgi veriyorlar. Herhalde yakında size de bildirirler.
Teşekkürler Mehmet Bey.
Zahmet oldu size de.
Rica ederim efendim. Ben evrakınızı iade edeyim.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Size de tekrar teşekkür ederim.
Ne oldu istimlak olayı? Doğru muymuş?
Arsa gidiyormuş.
Evin değeri de düşüyor tabii.
Hoş, değeri parayla pulla ölçülemez ama. Ne yapalım canım, kısmet.
Cem o kadar anlattı ki doğrusu ben de merak ettim evinizi. Görmek isterim.
Buyurun gelin. Siz de bizim bir çayımızı için.
Müsait bir zamanda rahatsız ederiz.
Ne zaman isterseniz buyurun beklerim.
Bu cumartesi olur mu?
Memnuniyetle.
Bir dakika. Hemen eşimi arayayım da. Onun için de uygunsa kesinleştirelim.
Niye öyle duruyorsun? Hasta mısın kızım? Bir şey mi üzülüyorsun yavrum?
Yok anne, yorgunum biraz.
Anne!
Ay hayırdır inşallah.
Anne!
Necla, ne oldu kızım?
Babam nereye gitmiş bilin.
Aa, adamın parasını verecekti, oradan da belediyeye falan gidecekti. Ne olmuş, nereye gitmiş?
Sıkı durun söylüyorum. Aa, Ferhunde abla gel gel, süper bir haberim var. Babam, Cem'in...
Ay bak oyun oynuyor. Adam gibi söylesene kızım.
Cem'e babasının şirketine gitmiş.
Aa.
Niye?
Evet. Yolda karşılaşmışlar. Arabalarına binmiş.
Ee?
Tanışmışlar falan. Ay ikisi de bir memnun olmuş, bir memnun olmuş sormayın.